Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağza dağılan, kıyır kıyır, kolay bayatlamayan, mayasız dereotlu poğaça tarifi yapacağız. Bu tarifim oldukça lezzetli ve pratik bir tarif. Bu tarifimi denediğinizde beş çaylarınızın vazgeçilmezi olacak. Dilerseniz sizleri çok fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Hamurumuz için gerekli olan malzemeler bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram margarin, bir adet yumurta, bir demet dereotu, dört su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve son olarak içi için iki yüz gram lor peynir. Öncelikle derin bir kaba yüz yirmi beş gram margarini, bir adet yumurtayı, bir çay bardağı yoğurdu ve bir çay bardağı sıvı yağ alalım. İyice birbirine geçip krema kıvamına gelene kadar elimizle yoğuralım. Daha sonra bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve bir demet ince kıyılmış dereotunu ilave edelim. Ardından dört su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğuralım. Bu aşamada kontrollü olmanızda fayda var arkadaşlar. Ben bu tarifimde dört su bardağı un kullandım. Bu sizde daha az veya daha çok olabilir. Hamurumuzun kıvamı yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olmalı. Bu kıvamı elde edene kadar un ekleyerek yoğuralım. Ardından hamurumuzdan küçük bir beze kopararak elimizle yuvarlayalım. Tezgahımızın üzerinde yuvarlak bir şekil vererek açalım. Açtığımız hamurun içerisine bir kaşık yardımı ile lor peyniri koyalım. Yarım ay şekli vererek kapatalım. Elde ettiğimiz poğaça hamurunu yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alalım.
Son olarak üzerlerine beyazından ayırdığımız yumurta sarısını bir fırça yardımı ile sürelim. Hazırladığımız poğaçalarımızı daha önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında otuz beş dakika üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız servise hazır. Şu an çok güzel kokular geliyor. Gerçekten dereotu poğaçaya inanılmaz çok yakışıyor. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.